Yepyeni bir video ile sizlerleyiz dostlar. Şu anda Tutku'nun Mustang'deyim. Bugün bunu yıkatmaya götürdüm az önce. Çünkü kiraya vereceğiz yarın. Şimdi de spor salonuna gidiyorum. Hatta dünden videodan hatırlarsınız Ceylan da gelecek şimdi. Onu alacağım. O da kayıt yaptıracak spor salonuna. Araba Mustang çok keyifli arkadaşlar. Yani akıyor resmen. Bildiğiniz akıyor. Çok iyi. Birazdan yolda çekerim ben size. Ceylan'ın oturduğu yer burasıymış. Çevre hep böyle arkadaşlar. Ha, geliyor bizim sporcu. Büyük sporcu. Bak ısınmaya başladı bile.
Hazır mıyız?
Hazırız. Sen hazır mısın? Ver bir kol kası.
Ha?
Ver bir kol kası.
Duymuyorum.
Ver bir kol kası. Yeah.
Arabadan bir şey alacağım hemen.
Ne alacaksın?
Geliyorum.
Tamam. Evet, her gün spor yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada kimse Ronaldo'cu olduğumu unutmasın. Ronaldo'yu seviyorum. Bu sene şampiyon sanki Portekiz, Arjantin, Brezilya, Fransa dördünden biri olacak diye hissediyorum. Diğerlerine pek şans vermiyorum. Ben böyle dedim mi genelde hiç alakası olmayan biri şampiyon olur. Danimarka falan olur ya. Bakalım. Evet, şimdi Ceylan'la geldik. Kardiyo yapıyoruz. Dün yediğimiz ekmekleri, şarapları bugün eritmeye geldik. Dün müzikten dolayı telif yedi, biliyor musun video? Son senin çektiğim kısım var ya.
Evet.
Televizyona çalan müzikten dolayı telif yedi. Belki şu anda bile yiyebiliriz bu müzik. Çok gıcık kuralları var ya.
Koymayacağım.
İstediğin videoyu koyamıyorsun, istediğin şarkıyı ekleyemiyorsun. Ah be YouTube. Arkadaşlar geldi, sporumu sabote etti gidiyor. Sadece 15 dakika yaptık.
Tam bir saat yaptık.
Yaptık mı bir saat?
Evet, 2,5'tan 3,5'a.
Tamam.
Çünkü akşam.
Suyu tutar mısın?
Tabii ki.
Çok yakıştı.
Çok yakıştı.
Evet, bir saat yaptık ama karın çalıştık, ayak çalıştık. Bir de azıcık kardiyo yaptık. Yani günü doldurduk bence.
Bugün çok vaktimiz yok o yüzden ama pazartesi saat 6'da buradayız.
<laughs> Bak şimdi bu videoyu yayınlayacağım, bir de pazartesi video yayınlayacağım. Ceylan ortada yok.
<laughs> Hayır, 6'da buradayım.
Bak 6'da çekeceğim, söz veriyorum.
Söz. Söz.
Söz mü?
6 bir gece buradayım.
Tamam arkadaşlar, bak aldık sözü. Ona göre. Şimdi eve doğru gidelim. Sen konsere gideceksin.
Evet.
Konsere gidiyor. DJ'ler geliyormuş iki tane.
Of, çok güzeldi. Martinez Brothers.
The Martinez Brothers.
Çok uzun zamandır Kaliforniya'ya gelmiyorlardı. 2 ay önce aldım biletimi. 2 aydır sabırsızlıkla bekliyorum.
Yani insanların ne derdi var görün arkadaşlar. Ama işte bu da ayrı bir zevk ya. Bakayım arabayla çok yakıştı. Geç bakayım. Üf. Üf, çok iyi.
Camları açık bırakmışız. Kapıyı da. Selamlar arkadaşlar. Dün vlogu bitiremedim. Bak sincaba bak. Bak tam ben konuşurken. Bak kuşa bak. Lan ne haber lan? Ha? Ne yapıyorsun? Gel. Kaçtı. Dün bitiremedim videoyu. Sebebi dışarı çıkmadım. Evde oturdum, çay içtim, dizi izledim. Bazen böyle rutine de bağlamak istiyorum. Hani diyorum ki ulan yoruluyor mu vücudum acaba falan diye. Anlık sürüyor, bir gün sürdü. Şimdi yine dışarı çıktım. Şimdi Çağlar ve Batu ile buluşacağım arkadaşlar. Batu'yu zaten bu Bitcoin şarkıları vardı onun. Daha önce de YouTuber'lık yapıyordu. Batu Z diye geçiyor hatta. Tanıyorsunuzdur mutlaka. Çağlar'ı da geçenki videolardan tanıyorsunuzdur. Onlarla Venice Beach'e ineceğiz şimdi. Belki bir şeyler yeriz, belki yürüyüş yaparız. Onlara da hayatla ilgili, çünkü bu insanlar başarılı insanlar. Los Angeles'ta yaşamak kolay bir şey değil arkadaşlar. Büyük bütçeler gerekiyor. Büyük finans alanı iyi yönetmek gerekiyor gerçekten. O yüzden sorular soracağım onlara. Size ne gibi faydaları olur? Onları da görmüş olacağız. Bakın bu hayatta neyi doğru yapmışlar, neyi yanlış yapmışlar, ne önerileri var. Onları alacağız. Şimdi Venice Beach'e doğru yürüyelim o zaman. Şuradan dümdüz gittiğimizde arkadaşlar Venice yazıyor zaten orada. Sahile iniyorsunuz. Sahilde bak bir sürü homeless göstereceğim size. Ya bir sürü evsiz insanı bir arada göreceksiniz, şaşıracaksınız. Hani dersiniz Los Angeles burası işte dünyanın en lüks yeri falan gibi düşünebilirsiniz. Pahalı ama full evsizin de olduğu bir yer yani. Onu da not etmek gerekiyor. Şöyle beraber sizlerle incelemiş olalım. 0.5'ta açtım ekranı ki her şey net göründü. Burada kafeler var. Burada bir tane restoran var. Orası çok dolu oluyor ve çok güzel bir restoran. Geçen uğradığımızda gelmiştik. Aa, güzelliğe bak. Bizim çocuklar nerede hiçbir fikrim yok. Sahile gidince arayacağım onları. Bize yandı yeşil. Venice. Burada tüm dünyadan, ülkeden insanları görebilirsiniz. Çok karmaşık bir yer. Çok fazla insan kültürü var. Farklı farklı çeşit insanlar var. Görsel olarak da aynı. Şimdi yavaş yavaş size evsizleri de bir yandan göstereceğim. Park yeri var burada. Buradan ödeme yapıyorsunuz. Sadece bir saat kalabiliyorsunuz. 8 ile 6 arası. Benim koyduğum yerde inşallah sıkıntı olmaz. Bak bir tane karşılaştık mesela. Bunlardan çok var.
Mesela park etti. Buradan ödemesini sağlıyor. Ne kadar merak ettim valla. Excuse me, how much for per hour?
Huh?
How much for per hour?
Oh, I'm not sure. I'm checking now.
You're not sure? You are checking. Okay. Okay, let's check together. Because I'm making video for YouTube explaining about the parking price, everything.
Oh, okay.
Okay. Şu palmiyeleri bitiyorum arkadaşlar ya. Kıza dedim kaç para ödüyorsun? O da dedi ki kontrol edeceğim dedi. Bir baksın bakalım. Merak ettim ben de. Çok güzel yer ya. Hi.
Hello.
I'm making YouTube video explaining.
Oh, we're actually famous.
Oh, you're famous?
Yeah.
Okay, perfect. Oh, really? What are your names?
Tag at Naya Goes Mom.
Tag. <laughs> Okay. Are you living here, guys?
No, we're from
I'm from Miami.
Miami. How is Miami? Which is better, here or Miami?
Here.
Here.
20 times better.
Oh, really? Huh? I'm making like travel videos. I'm traveling around the world.
Oh, where are you traveling from?
Turkey. I'm from Turkey.
Oh,
You love Turkey? Perfect.
Okay, perfect.
<laughs> I was asking her like how much are you paying for parking places when you come Venice, but she couldn't handle I think. It don't work.
Is the ticket supposed to come out?
no.
No, I think you just put your Oh, you just put in.
Yeah.
I didn't put in the license. It didn't ask.
Nice to meet you guys.
It just asked me for like a parking number.
Take care. Bye. Evet arkadaşlara sorduk da alet çalışmıyormuş arkadaşlar. Şansınıza küsün. Şimdi neyse devam edelim biz keşfetmeye. Peki bu çiftin <laughs> çok uyumsuz olmuş ya boy olarak. Ama işte boy değil demek ki olay. Olay demek ki performans arkadaşlar. Arkadaşın entelektüel yapısı ya da maddi yapısı mı diyelim artık. Ne oluyorsa belki öndedir. Bilemeyiz tabii. Belki çok eğlenceli bir insan ya da çocukluktan tanışmış olabilirler. Boyun çok önemi yok arkadaşlar. Önemli olan iyi anlaşabilmek. İşte o Venice Beach burası arkadaşlar. Hep filmlerde gördüğünüz insanların skateboard yaptığı, şey yaptığı, paten bindiği, koştuğu, palmiyelerin olduğu, denizin olduğu harika bir yer burası. Bizim çocukları bulayım, vloga devam edelim. Şurası arkadaşlar insanların kaykaya bindikleri yer. Orayı da çekeceğim size. Burası çok keyifli bir yer ya gerçekten. Her anı ayrı güzel yani.
Hello, I'm a street photographer. Can I take your photos, guys? Abi şunların güzelliğine bak. Bak Türkiye'den böyle bir mahsul geliyor. Amerika'ya yerleşiyor. Bebek gibiler ya. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya?
Gömleğin çok güzel. Scissors mı?
Yok, buradan aldım kardeşim.
Kardeşim bir dakika alabilir miyim?
Yapacağız ama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayakkabıların, evet başlayalım.
Evet.
Ayakkabıların kaç para?
Flex. Aynen flex flex.
Bunlar 20 dolara aldım arkadaşlar.
Woo, Calvin.
Vallahi Calvin.
Get the fuck out of here. Really?
Bunu 25'e aldım arkadaşlar. 25 dolar.
Çok iyi.
Şu ikisi mi olacak peki?
Short.
Short 12 dolar.
Gözlük.
Gözlük bunu eski kız arkadaşım almıştı, bilmiyorum.
Oh.
Aradan yıllar geçti.
<laughs> Hatıra diyorsun.
Şu iki kıza
Paha biçilemez.
Çok iyi. Çok iyi.
bir kim satışıyor?
Çok iyi.
Evet, ben satışıyorum, video çekiyor musun kardeşim?
Sen başlıyorsun. Bence yani okey tamam sen <laughs> say hi.
Ne yapıyorsun? <laughs> Say hi.
<laughs>
Hi. How are you? Are you time traveler?
Sorry, what?
Are you a time traveler? Because I see in my future. What's your name? You need to make a video here. Or hang out. Denedim arkadaşlar. Normalde denemiyorduk bu kanalda ama hep bunun yüzüne oldu.
Ya oldu. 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 <laughs>
Şeytan kardeşim bu adam. Video çekince olmuyor kardeşim. Gerçekçi yapsaydık olurdu bu iş.
Al hocam. Al hocam.
Şimdi kardeşim videoda insanlara söyledim. Dedim ki bu insanlar başarılı dedim. Buraya gelmişler, yerleşmişler. 18 yaşına tekrar dönseydin kendine tavsiyen ne olurdu Batu kardeşim? Konuşacağım mı?
Sosyal medya yapardım.
Sosyal medya yapardın. Başka?
Devam ederdim.
Nasıl bir sosyal medya yapardın?
Yurt dışında takılırdım hep.
Parası yok bu adamın.
Kaçacak o zaman.
Biraz sesli konuşur musun kardeşim?
Hayır biz niye şu an <laughs> şeye döndürdün bizi ya?
Hadi ya.
Aa, şu an istemiyorum.
Şu an istemiyor musun? Aha.
Of, o neymiş ya? O neymiş?
<laughs> Sesleriniz de çıkıyor, çok iyi.
Abi bir tane pornstar.
O neymiş hocam ya?
O neymiş hocam ya? Batu hadi bir tanış bakalım.
Gold Gym'in şeyi.
Hadi çekeyim kardeşim be.
Hocam bir göster çocuklara.
Oğlum niye bize etiket ediyorsun ya?
Kardeşim bak seni etiket edeceğim her yerde. Evet arkadaşlar, buradan yürüdüğünüzde Venice Beach'ten doğruca Santa Monica'ya kadar ilerleyebiliyorsunuz. Santa Monica Pier var. Orada spor vesaire de yapabiliyorsunuz. Al sana video işte kardeşim. Yani çok anlatmaya gerek yok bazı şeyler. Değil mi Çağlar kardeşim?
Kesinlikle tabii.
Ya şu seksiliğe bak, dövmeye bak kardeşim.
Yani
Bakıyor yani.
Geçenki videolar tuttu ama senin.
Hangiler?
Havuz videoları var ya.
Hangisi be? Atladığım mı?
Pitten indiğin o seksi gece.
Ha, sevdi insanlar. Sevdi. Sırt mırt dediler, bir şey dediler. Genelde 77 erkek yazdı, 3 kız yazdı sadece.
Senin bu arada kız takipçi oranı nasıl?
%7. Arttı o, %4'tü. Şakalardan sonra %7'ye arttı.
O aynen.
Çağlar ver motivasyon kardeşim.
Okay.
Günün sözünü ver.
Okay. Günün sözü.
Evet.
Mantar yiyin genç kalın.
Sabah kalk, sporunu yap.
Söz mü bu kardeşim?
Marina'da yaşayındır kardeşim. Şu an biliyorsun başka bir dünyada olduğum için bu dünyaya gelmeye çalışıyorum senin için.
Ha, okey. Okey. Gel, geri gel. Frekansları aç.
Evet, kendini sev. Her şeyden önce kendini sevmen lazım. Sabah erken kalkmaya bak. <laughs> Bir dakika, ciddi olamıyorum.
<laughs> Sabah erken kalkıyorum efendim. Bakıyorum güneşim doğmuş mu? <laughs> Doğdu efendim. Arkadaşlar size bir tavsiye.
Ya ciddi olamıyorum.
Bu iki adamla takılın. Tamam mı? Hem keyfiniz yerine gelir. Her an işte yaparsınız. Öyle bir mantalite var. Bak hiç yoktan direkt business'a girebiliyorsun. Adam şarkı bile yaptı ya. Bitcoin up and down diyor ya.
O şarkı evet ama güzel ya.
Şarkı güzeldi ya.
Şey de güzeldi.
Konsept falan, evet, klip falan da güzel.
Konsept. Klip çok iyi ya. Tabii.
Ama
O memeler neydi orada? Ben hala oynuyordum hepsiyle.
değerini kazanamadı kardeşim. Çünkü neden biliyor musun?
Türkiye bilemedi evet.
Türk izleyiciler hep olaya dış gözle bakıyorlar. Yani vay efendim sen şöyle yaptın. Ulan sana ne, adam yapmış işte, eğlenmiş, çekmiş. İzlemiyorsan izleme. Niye boktan eleştiri yapmak zorundasın hep? Niye insanların motivasyonu kırıyorsun? Kırıldı mı kardeşim motivasyon?
Yok.
Olmadı mı ya? Ama böyle küçük de olsa ulan bu insanlar hiç mi değer vermiyor? O kadar para emek harcamış falan demedim mi?
Yani insanların değer vermesiyle alakası yok ya. Algoritmik bir konu yani. İnsanların önüne çıkarılsaydı izlenirdi yani.
Öyle mi? Olurdu bu iş.
Aynen.
Ama algoritmayı da etkileyen kim kardeşim?
İnsanlar değil bence.
Öyle deme.
Google CEO.
Al kardeşim. Evet, yeşilliği alabilir miyiz arkadaşlar?
Neyi?
Yeşilliği.
Bence yok.
Alamadı. <laughs>
Sen ondan mı bahsediyorsun?
Evet. Bak.
Yoruyorlar.
Köpek yarışını.
İnanılmaz ya.
Oğlum çok iyi lan.
Geride dursana.
Wow.
Bak çıldırttı köpeği.
Wow. Oha.
Köpek de hızlı ama ha baya. Bak. Helal lan sana. Şu arabanın güzelliğine bakın dostlar ya. Az önce de bir tanesi geçti, yakalayamadım ya. Tüh. Yine geldik buraya.
Ben sevdim bu bende ha. Güzel baya. Bak bu adamdan mutlu kardeşim. Sevdiği işi yapıyor çünkü. Maviliği al. Al maviliği.
Kardeşim. Ne derler?
Evet Batu.
Başarının...
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Aa, ben skate parkı gösterecektim size de. Neyse, onu da başka bir videoda gösteririz. Kesin gösteririm. Bakın burada basketbol falan da oynuyor insanlar. Güzel ya. Sokakta hayat var burada.
O neydi ya?
Sokakta gerçekten hayat var değil mi kardeş?
Burası çok canlı bir yer birader. Baksana etrafa neler neler.
Az önce tekrardan hayata döndüm. Kimi zaman bazen bir insan yaratır size bunu.
Baksana soluklu.
Kimi zaman bir doğa, kimi zamansa bir kadın arkadaşlar. Genelde bize kadın oluyor. Neyse, görüşürüz. Hoşça kal der misiniz arkadaşlar?
Görüşürüz. Beni de takip edin.
Evet Edim, Batuzi, Çağlar. CJ. Kısaca ona CJ deyin.